Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Sayın Abdullah Güler. Buyurun.
Sayın Başkanım, saygıdeğer milletvekili, milletvekilleri, Halkların Demokratik Partisi grup önerisi üzerine AK Parti grubumuz adına söz almış bulunmaktayım. Yüce Genel Kurulu ve sizleri saygıyla selamlıyorum. Bugün Regaib Kandili, üç aylarımız, kutlu üç aylarımızın başlangıcıyla beraber ilk kutlu gecemiz. Bütün aziz milletimizin Regaib Kandili'ni tebrik ediyorum. Tabii biraz önceki değerli hatiplere dinlediğimizde e, enteresan kavramlar kullanıldı. Şu anda Ankara Ağır Ceza Mahkemesi'nde, yirmi ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam etmekte olan bir davayı baz alaraktan bazı değerlendirmeler de yaptılar. Tabii keşke hukuki süreçleri biraz daha teknik olarak değerlendirilseydi. Meclis Araştırma Komisyonu'nun anayasamızın yüz otuz sekizinci maddesi kapsamında şu anda hali hazırda devam eden bir davanın ki bu davanın hafızalarımızı tazelediğimizde yüzlerce kamu binasının yakıldığı, kamu araçlarının yakıldığı, otuz yedi vatandaşımızın şehit edildiği, öldürüldüğü, karanlık günlerin yargılandığı bir dava. Bağımsız ve tarafsız yargı, bağımsız ve tarafsız yargıda gerekli, gerekli şu andaki süreci yargılama safhatı devam ediyor. Dolayısıyla onu bekleyeceğiz. Anayasa yüz otuz sekiz açık. Görülmekte olan bir dava hakkında yasama meclisinde yargı yetkisinin kullanılmasıyla ilgili soru sorulamaz, görüşme yapılamaz veya herhangi bir beyanda bulunamaz. Ne yapmamızı istiyorsunuz? Talimatname falan mı vermemizi istiyorsunuz? Şimdi grup önerisine baktığımızda gizli tanık müessesesinin Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin altıncı maddesi, yani adil yargılanma hakkıyla beraber yine anayasamızın otuz altıncı maddesi kapsamı içerisinde bazı değerlendirmeler yapıldığını burada görüyoruz. Ben özellikle Almanya'da biraz önce bahsedildi, yine İsviçre'de ve Danimarka'da bazı kararlarla ilgili olaraktan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin gizli tanık müessesesinin hangi alanlarda ve hangi durumlarda söz konusu olabileceğine dair aynı şekilde usulü kararları var. Ben bu kararları anlatmak istiyorum. Bakın, İddia tanığının yaşının küçük olması veya yaşadığı mağduriyet dolayısıyla kırılganlığı, İddia tanığını sanığın baskı ve tehditlerine karşı korumak, İddia tanığını kamunun menfaatleri gereği bilgi kaynağı olarak korumak, İddia tanığını bazı soruşturma usulleriyle devletin güvenliğine ilişkin hususlar hakkında beyanda bulunmaması için korunması, İddia tanığının dokunulmazlığının bulunması, iddia tanığının kendisini veya yakınlarını suçlamamak için ifade vermeyi reddetmesi, iddia tanığına ölüm, hastalık, kayıp veya yurt dışında olması ve benzeri nedenle ulaşılamaması halinde meşru, bu türden meşru nedenlerle gizli tanık e, ve
Tamamlayın sözlerinizi.
Mahkememizin yirmi sekiz on iki iki bin yirmi bir tarihli ve iki bin yirmiye on dört bin üç yüz otuz dokuz sayılı kararını da sadece gizli tanık beyanı delil olarak kabul edip edilmeyeceği hususundaki tespitleri vardır. Burada mevcut ahim içtihatlarına dikkate alarak gizli tanık beyanına karşı başvurucuya, sanığa yeterli itiraz hakkı tanınmadığını, dolayısıyla tanık menfaatiyle sanığın adil yargılanma kapsamındaki haklarının dengelenmediğini belirtmiş ve Anayasanın otuz altıncı maddesinde güvence altına alınan adil yargılanma hakkı kapsamındaki tanık sorgulama hakkını ihlal edildiği sonucuna varılmıştır. Dolayısıyla buradaki sadece sanıkların bu tespitler ve iddialar hususundaki beyanlarının yeterli sorgulama noktasında dikkate alınmasını gerekti-, gerektiğini ifade etmiştir. Dolayısıyla biraz önce değerli hatiplerin ben iddialarına ve ileri sürdükleri hususlara katılmadığımızı beyan ediyorum. Yüce Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.